Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle mezun olan herkesi tebrik ediyorum. Zaten bir önceki videoda sınav sonuçları açıklaması ilgili video paylaştım. Ona gösterebilirsiniz. Bu videoda sizlere neden kredi bilgilerini göremiyorsunuz, bununla ilgili ne yapmanız gerekiyor, onunla ilgili bahsedeceğim. Ama öncelikle de tekrar devam edeyim. Mezun olan bütün öğrencilere umarım bundan sonraki hayatında daha iyi bir eğitim, daha iyi bir gelecek, iş olsun, eğitim olsun, herhangi bir şekilde hayırlı bir gelecek diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evet, sınav sonuçları biliyorsunuz ki on altı yirmi Ağustos'ta ilk sınav yapıldı. Bununla ilgili sınav sonuçları açıklandı bugün. Ben de bunun videosunu paylaştım. Sizler eğer ki hala video izlemediyseniz <clears throat> sınav sonuçlarını göremiyorsanız oradan gidip görebilirsiniz. Yani o şekilde sizler sınav sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kredi bilgileri gözükmüyor. Sadece e, geçtiğiniz dersler veya kaldığınız dersler gözüküyor. Kredi bilgilerini görmek için ya açık öğretim e, uygulaması var. Sarı bir uygulama. Onu indirip oradan bakabilirsiniz. Ya da zaten bir iki gün içerisinde sizlere sistem otomatik olarak kredi bilgilerini güncelleyecek. Yani bir iki gün içerisinde buna ulaşabileceksiniz. Ama ben beklemek istemiyorum. Ben şimdi görmek istiyorum diyorsanız uygulama üzerinden henüz uygulama aktifken, herhangi bir sorun yokken sizler gidip o şekilde kontrol edebilir. Kredi, toplam kredi notunuzu o şekilde öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki sınav sonuçları açıklandığı zaman sistem hemen düşmez. Açıköğretim resmi sitesinde bile sınav açıklandı diye yazmaz. Biz daha öncesinde sizlere haber veririz. Yani sizlere şunu söylüyorum özetle. Yarın veya öbür gün içerisinde, yüksek ihtimalle yarın sizler kredi bilgilerini net bir şekilde öğrenebileceksiniz. Herkesi tebrik ediyorum. Aldığınız kredilerden, düşük de olsa yüksek de olsa aldığınız notlardan. Bundan sonraki süreçte umarım daha iyi notlar, umarım daha iyi krediler alırsınız. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.